Merhaba sevgili izleyiciler, bir Kitaptomani programında daha beraberiz. Bildiğiniz gibi Kitaptomani'de Risale-i Nur'la ilgili, Bediüzzaman'la ilgili kitapları tanıtmaya, size onlar hakkında bilgi sahibi yapmaya çalışıyoruz. Bu hafta tanıtmak istediğim kitap Gelenek Yayınları'nın Bediüzzaman'da Tefekkür ve Marifet kitabı ya da Bediüzzaman'da Marifet ve Tefekkür kitabı. Bu kitap aslında bir ortak çalışma diyebiliriz. Kitapta şu isimlerin makaleleri veya sunumları diyebileceğim şeyler var. İsimler önemli, onları okuyayım. Doktor Ali Mermer, Doktor Mustafa Fuzil, Edip İbrahim Debbağ, Profesör Doktor Ahmet Abdurrahim Es-Saih, Ümit Şimşek, Şükran Vahide, Doktor Yamina Mermer, Doçent Doktor Sami Afifi Hicazi. Bu bilim adamları, bu akademisyenler Bediüzzaman'ın marifet ve tefekkürü nasıl ele aldığını, Kur'ani marifet ve tefekküre yeni ne yorum kattığını analiz etmişler. Onun Kur'an eksenindeki paralelliklerini ya da tecdit geleneğine kattığı yenilikleri kendi alemlerinde yazmaya, anlatmaya çalışmışlar. Bu sunumlar daha sonra derlenmiş ve gelenek yayınlarından bizle Bediüzzaman'da Marifet ve Tefekkür ismiyle buluşmuş. Bu kitapta çok beğendiğim arka kapak yazısı var. Ondan bir buklecik okumak istiyorum. Okuyacağım ifadeler Doçent Doktor Sami Afifi Hicazi'nin ifadeleri. Bence kitabın ne anlattığına tam isabet anlatıyor. Yani bir paragrafta olayı bitiriyor. Çok konuşmadan sözü ona bırakacağım. Tevhid hakikatleri konusunda Bediüzzaman'ın fikirlerini okuyanlar, onun fıtrat ve tevhid hakikatleriyle akıl ve kalbi ikaz ederek insanlığı yenilediğini görecektir. Bediüzzaman'ın birinci sözden ta son söze kadar bu imani açıklamalarının gölgesinde kainata bakan insan, kendisini kainatın ortasında merkezi bir nokta olduğunu hissedecek ve insana hitap eden ve insana anlatan Kur'an'ın niçin insanı muhatap aldığını anlayacaktır. Gördüğünüz gibi Kur'an'ın insanı niye muhatap aldığı, niye hitabının merkezine koyduğu, vahyi okurken, vahyi yorumlarken bizim ana anlamamız gereken şey. Yani vahyin bizi muhatap alışı aynı zamanda vahyin bizi niye önemsediğiyle yakından alakalı. Niye önemsediğini anladığımızda vahyin hikmetini de daha derinden okuyabileceğiz ve Bediüzzaman'ın kendi eserlerinde en çok üzerinde durduğu insanın önemsiz olmadığı, yaptığı tasarrufatın öyle gelişi güzel, sen istediğini yap tarzında ona bırakılamayacağı, hesabının sorulacağı, bu yüzden vahyin ve nübüvvetin geldiği yönünde ve bunun ekseninde de Bediüzzaman bir marifet ve tefekkür geliştiriyor. İşte bu marifet ve tefekkürün detaylarını farklı farklı bakış açılarından, nazarlardan okumak isterseniz Bediüzzaman'da Marifet ve Tefekkür bence uygun bir seçim. Gelenek Yayınlarından çıkan bu eseri hepinize tavsiye ediyorum. Bir daha Kitaptomani'de görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.